Maceracı Amanda. Merhaba, ben Amanda. Ben de Woolie. Ben elmaları çok severim. Sen elmaları sever misin? Ama benim elmalara alerjim var. Problem değil. Yeni bir şeyler denemekten asla vazgeçmemek lazım. Ama marketin bile nerede olduğunu bilmiyoruz. Marketin bize nerede olduğunu gösterebilir misin? Marketin nerede olduğunu gösterebilir misin? Marketin nerede olduğunu göster. Çok güzel. Hadi gidelim. Evet, çok güzel. Geldik. Çok kalabalık görünüyor. <laughs> Elmaların nerede olduğunu söyleyebilir misin? İşte bu, artık elma turtalı yapabiliriz.